Gel gel burası. Süleyman abi.
Merhaba amca. Niye konuşmuyor?
Ee, katatoni deniyor. Yani iki senedir falan konuşmuyormuş. Etrafında olan her şeyi görüyor. Her şeyin farkında ama hiçbir tepki vermiyor yani. Ben burada kalırken arkadaş olduk. Değil mi Süleyman abi?
Sen niye buradaydın?
Oo, uzun hikaye. Bir saniye. Efendim Deniz.
Süleyman amcam. Nasılsın?
Metin abi. Ya Atakan'dan duydum. Ne oldu? Nedir durum?
Sorguda işte kadın ifadesini alıyorlar.
Ya bir şey bulmuşlar mı?
Yok temiz.
Ya aman ya ben de korktum bir şey oldu diye <laughs> koştur koştur geldim.
Ne demek oğlum o şimdi? Ha? Bana bak, bir şey biliyorsan söyle.
Yok ben bir şey bildiğimden değil de yani hani gerçekten yapmış mı diye merak ettim. Neyse ya e, bırakırlar mı sorgudan sonra?
Bilmiyorum. Ne söyleyeceğine bağlı.
Günaydın.
Günaydın. Hiç oturma canım, gideceksin.
Niye?
İşin var, sipariş yetiştireceksin.
Ne sipariş?
Ya bir ilkokulda mı ne doğum günü kutlaması varmış. Atakan'dan pasta istemişler, onu götüreceksin.
Bana ne ya, Halil götürsün.
Ya Halil'in işi var. İşi olmasa niçin sana söyleyeyim değil mi? Hadi Atakan bekler.
Tamam bir şeyler yiyin bari.
Ta- tamam canım, yolda yersin, ne var ha? Al, al.
Aman iyi be öf. Bu yani.